Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır patlatacağız. Yağımızı buraya döktük. O zaman hemen aygazımızı açıp açılmadı.
Yandı mı?
Evet. O zaman hemen yeter mi?
Yeter.
Hoppala.
Tuzunu ek. Tuzunu ek.
İlk tuzunu ekelim. Tuzdan çok gelmedi.
Tamam, yeter.
O zaman hemen karıştıralım.
Bu şekilde birazcık çeviriyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Kapağını
Örtüyoruz. Bir şöyle tutalım.
kapağın.
Kapağını örtecek miyim şimdi?
Hı hı, kapağını ört.
Kapağını örtüyoruz.
Tamam. Bu şekilde patlatıyoruz.
Şimdi sallıyoruz. Evet arkadaşlar, bay bay.